Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ey Kerbela. Kerbela ya Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ey Kerbela. Kerbela ya Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ey Kerbela. Ben Zeynep'em ömrümde gün görmedim, varlığımda sefa gülü dermedim. Can üstte kardeşi su dedi yandı, dudağına bir içim su vermedim. Kerbela ya Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ey Kerbela. Kerbela ya Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ey Kerbela. Ben Zeynep'em başta yedi karam var, hiç bilmirem haralıyam haram var. Yeter mene dert yarası vermeyin, yüreğimde sağ olmayan yaram var. Kerbela ya Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ey Kerbela. Kerbela ya Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ey Kerbela. Ben açmanam başta Hüseyin karası, göstermenem yüreğimin yarasın. Küfeliler başıma kül dökmeyin, nenem Zehra yoktu yüzün karasın. Kerbela ya Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ya Kerbela. Kerbela ya Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ey Kerbela. Ben Zeynep'em varım yokum dağıldı, ocağım söndü hem evim yıkıldı. Askerimin boğazından akan kan, hına olup saçlarıma yakıldı. Kerbela ya Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ey Kerbela. Kerbela ya Kerbela ya Kerbela, Zeynep'e zindan olan ey Kerbela.
Muhammed Ali Muhammed salavat.